Bu kısa bilgilendirmeden sonra TİP temsilcilerimiz basın açıklamalarını gerçekleştirecekler.
Özür dilerim, bir saniye bekleyin.
Aslında sözün bittiği yerdeyiz. Ama asıl mesele sözün bittiği yerde kimsenin söylemeye cesaret edemediğini söylemektir. Halkın vicdanına savaş açan A K P iktidarına ve insanlıklarını ipoteklemiş vekillerine böyle söz seslenmek zorunlu oldu. Şimdi son sözü en başta söyleyelim. Bu halk Gezi'ye o topçu kışlasını dikmenize nasıl direndiyse, masum canlıları katletmenize de öyle direnecek. Biz kazanacağız. Saray iktidarı halkı tanıyor. Güzele ve iyiye saldırıldığındaki korumacılığına, savunmasız masumları sahiplenmedeki inatçılığına, vicdanına kastedildiğinde köpüren öfkesine çok kereler şahit oldular. Ama durmak bilmiyorlar. Bu yüzden kudurmuş trollerine ve efendilik ettikleri medyalarına sokak hayvanlarını terörist ilan ettirmeye çalıştılar. Sonra yasa süsü verdikleri iğrenç cinayet ruhsatını gece yarılarında yangından mal kaçırırcasına çıkarttılar. En nihayetinde Gebze'de sorumlusu oldukları bir katliama şahit oldu. Yaşama yönelik her saldırı, ister kadınlar, ister çocuklar, ister hayvanlar, ister doğa olsun, tesadüfi ya da bireysel sapkınlıkların değil, onların sebep oldukları sistematik bir çürümenin sonucudur. Sürdürdükleri tahakküm, sömürü ve güç mantığına bağlı olarak yaşama, adalete, özgürlüğe karşı açılan bu savaş siyasi bir tercihtir. Hayvanlara yönelen kıyım ve şiddet, sokaklarda rahatça gezen, önce tutuklanıp sonra iyi hal indirimiyle aramızdan salınan katillere cesaret veren politikaların bir yansımasıdır.
Katiller içeri, hayvanlar dışarı. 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 Katiller içeri,
Saray iktidarı halkı tanıyor ama halk da onları tanıyor. Sevgisiz ve merhametsiz olduklarını biliyoruz. İhaleyle güzelim ceylanları öldürdüler. Kaz Dağları'ndan kuzey ormanlarına, Cerattepe'den Akbelen'e yemyeşil ormanları gözlerini kırpmadan biçtiler. Uzungöl'ü betona boğdular. Şimdi de mesela Salda'yı boğdular. Irmakları H E S adı verdikleri hapishanelere hapsettiler. Hasankeyf'i sular altında bırakıp yok ettiler. İyi ve güzel olan her şeye düşmanlık ettiler. İşçilere düşmanlar, doğaya düşmanlar, hayvanlara düşmanlar. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilenler de onlar. Teşekkür ederim. Kadınları nefes alamaz hale getirenlerdi. Narin'in, Rabia Naz'ın, Berkin'in katillerini koruyanlar da onlar. Yaşama karşı garezleri var. Bunu biliyoruz. Onları tanıyoruz. Saray iktidarı ve iradelerini o iktidara ipotek edenleri çok iyi tanıyoruz. Çok kötüler. Bu kötülüğe yöneltmek istediğimiz şimdi bir dizi sorumuz var. Bunun böyle olacağını bilmiyorsunuz, öyle mi? Faşizminizi sağlamlaştırmak adına kötülüğün sıradanlaştığı bir kültür inşası için uğraştınız senelerce. Toplumun her katmanına yaydığınız kötülüğün hareket alanı açtığı katillerin kendine vazife çıkartıp harekete geçmek için aportta beklediğinden bir haberdiniz, öyle mi? Kürekle dövülerek, bacakları kesilerek, kafaları ezilerek, kamyonet arkasına bağlanıp sürüklenerek, diri diri yakılarak öldürülen hayvanlardan ve bu katliamların yarattığı infiallerden haberiniz yoktu da katliam ruhsatını çıkarttınız, öyle mi? yirmi yıldan fazla süredir iktidarda kalmak için kullandığınız düşman yaratma marifetine mi güveniyorsunuz yoksa beyler? Bu ne kibir? Kanlı itilaf partilerini organize ederek halkı bu suça ortak edeceksiniz. Plan bu muydu sahiden? Masum canları katletmek pahasına yatağa aç giren insanlar, kapitalizme yem edip onuruna saldırdığınız emekçiler, enflasyona boğdurduğunuz emekliler konuşulmasın. Ucubeleştirdiğiniz hukuk sistemi, anas, anayasayı pervasızca delik deşik edişiniz gündemi işgal etmesin istiyorsunuz, öyle mi? Bu ne cüret?
Şatafata, saraylara, uçaklara, altın klozetlere bile, yani devletin itibarına bütçe vardı. Sokağın dilsiz evlatlarına, onların yaşam koşullarını iyileştirmeye para yoktu, öyle mi? Onları barınak adı verilen ölüm kamplarında bordrolu katillerinize ya da aç bırakıp birbirlerine parçalatınca etanaliz, etanaziyle acı çektirmeden huzura kavuşsunlar diye ayaklarına kapanırız mı sandınız? Ya da Çin'e ithal etmediğiniz için size teşekkür ederiz mi sandınız? İşçilere mezar olan madenleri, raydan çıkan trenleri, deprem riski altında olan kentleri ıslah edemediniz, etmediniz. Aynı göğün altında yaşadığınız hayvanları mı ıslah edeceksiniz?